İnsan e, cemiyetinin sosyal hayatını tanzim eden şey itikattır. Bir e, sosyal düzenden, bir cemiyetten e, Allah'a ve ahirete iman düsturunu çıkarırsan, oradaki insanlar birbirinin kurdu, birbirinin canavarı haline gelir. Çünkü onu bağlayacak hiçbir maddi ve manevi kayıt kalmaz. Sadece bir polis korkusu kalır. Dört duvarın arasında polisin gözünden kaçırmaya emin olduğu her türlü melaneti, her türlü haltı işler. <clears throat> Ama bir insan ahirete iman ettirilir, ahirete iman ederse, gizli aşikar, ufak büyük, hangi şeyi yaparsa yapsın, bir gün onun hesabını en müthiş bir şekilde göreceğini bilirse, bu adam hangi yanlışı yapabilir? Ben bu memlekette bu inkılapları yapıp bu milleti dinsizliğe teşvik edenleri e, gafletle ittiham edemiyorum, hıyanetle ittiham ediyorum. Hıyanetle ittiham ediyorum. Sebebi şudur. Düşünün ki bir memlekette bir milyonlarca araba var ve hiç trafik kazası olmuyor. Hı hı. Hiç olmuyor yani. Ya nasıl yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Bizim memlekette tam bir harp. Binlerce insan her sene ölüyor. Bu kadar zayiat, bu kadar sakat. Ne oluyor? Siz nasıl yapıyorsunuz? Efendim bize diyor ki adam, efendim e, gayet kolay. Siz onu bilmiyor musunuz? Yok, biz bilmiyoruz. Efendim biz ehliyet verdiğimiz adama, araba verdiğimiz adama bir formül ezberletiyoruz. A artı B eşittir C. Bunu ezberlettik mi? Bunu ezberleyen adam bir daha trafik kazası yapmıyor. Ve kardeş doğru mu söylüyorsun ya? Ben sana ayağın kurban. He. Ve biz gidek bizimkilerle de ezberledik. E getiriyorsun, ezberletiyorsun, bakıyorsun ki tamam bu formülü ezberleyen kaza yapıyor. Ha bu ahirete iman. Faraza İslam'ın itikadında mevcut olduğu halde biz iman ettiğimiz halde diyelim ki bu ahiret diye hiçbir şey yok. Faraza yok yani, haşa yüz bin defa yok. Yoksa bile, yoksa bile madem ki insana bunu inandırdığın zaman zina yapmıyor, kumar oynamıyor, içki içmiyor, insan öldürmüyor, kimsenin hakkına tecavüz etmiyor, rüşvet almıyor, irtikap yapmıyor, sahtekarlık, dalaverecilik, yalan, dolan yapmıyor. Bir gün hesap vereceğine inanıyor. Buna bu, bu inandığı şey olmasa bile a, bu formülü buna ezberlet da ne olur? Bunda senin ne zararın var yani? Ne ne zararın var? Karın var. Adam intizam altına giriyor. Mevhum dahi olsa bir kuvvetten korkuyor. Mevcut olmasa mevhum dahi olsa bir kuvvetten korkuyor. Yani bunu bir milleti Nizam altına alıcı, intizam altına alıcı, her türlü kötü şeyi ortadan silici, böylesi müthiş bir formülü bile bile bir milletin sinesinden sökmeye çalışmak asla gaflet değildir. Bu hıyanettir. İşte İslam geldiği zaman, İslam geldiği zaman ahirete iman rüknünü bugünün vasıtalarını kullanarak üç beş ayın içerisinde, bir senenin içerisinde müthiş bir şekilde bu millete inandırırsa, o zaman bu polis kadrosunun e, mevcudunu onda bire, yirmide bire, ellide bire düşür.